Bizde bildiğiniz gibi bir değişiklik yok vallahi. Murat! Ne yapıyorsun? Okul nasıl gidiyor bakalım? Oğlum bak misafir gelmiş ver şunu Allah'ım bak sana bir soru soruyor bir insanlar Neredeyim ben? Bu insanlar kim? Hangi yıldayız? Ben sadece 8 yaşında bir çocuğum. Sense 46. Seninle paylaşacak neyim olabilir? Ben 46'ya kadar saymayı bile yeni öğrendim. Okul nasıl gidiyormuş? Evet bugün yok şanlı renklerini öğrendik. Hadi şimdi beni kansere tedavi bulmuşum gibi tebrik et. Yapmacık herif. Peki bütün bunları size anlatsam bana tableti geri verir misiniz? Hayır hiç sanmıyorum. O halde bana tek çare bırak. ver ver geri ver. Organını söktük herhalde çocuğun. Yazık. Merhaba ben ders kaydıyla ilgili bir şey. Okulun sitesinde yazıyor oradan bakabilirsin. Sıradaki kolay gelsin. Ben öğrenci belgesi alacaktım. Ay, ama. yapma öğrenci belgesi. O en zoru ya. Hayır onu isteme. Of. Şuradan bir kağıt al. Öğrenci belgesini istediğini yaz. Şuraya koş, şimdi senin adını buraya yazacağım. Bu okulda okuduğuna dair bütün bilgileri okuyacağım. Evet, okuduktan sonra bu arkadaş bizim öğrencimizdir diye bir metin hazırlayacağım. Çıktısını alacağım, o kağıdı 220 santigrat derecede 12 saat fırında kurumaya bırakacağım. O yüzden yarın alabilirsin. Sıradaki... Merhaba, çift anadamla ilgili küçük bir sorum olacak bir ama... Bir saniye, saat 12.30, öyle arası. Tamam, çok kısa, hemen... sen, sen bir uçuğa kadar küçük hoparlöründen türkü dinleyerek burada bekleyebilirsin, öyle arası. Tamam, hemen sorayım ben... <laughs> alakası var? Ben de ilişkimize dair birçok ayrıntıyı hatırlıyorum yani. Yarışırım sen. Tabii tabii ne demezsin. Hadi peki sorayım o zaman. İlk buluşmada üstümde hangi renk tişört vardı? Kırmızı tabii. Doğru kırmızı evet. Ben sorayım bir tane de. Hadi sor. Sor bakalım. Birinci yılımızda beni götürdüğün restoranın otoparkındaki A sırasında sağdan üçüncü arabanın lastik markasının bir ve üçüncü harfi neydi? Beni biraz yalnız bırakır mısın düşünmek? Ne oldu? Cevabı mı düşüneceksin? Hayır, cevabı düşünmeyeceğim. İlişkimizi göreceğim. Tabii ayrıntıyı hatırlayamayınca hemen hemen hemen. Bu ayrıntı değil. Bu psikopatlık. Tedavi edilmesi gereken bir şey bu. Oo, 10 lira be. Anne haftalık veriyorsun değil mi bunu? Ben bitiremem bunu. Yok yok daha hayır yeter. Ya Sana anne 10 lira, 10 lira nasıl yetsin bana? Yol param sadece zaten ya. Arkadaşlarla bütün gün gezeceğiz dışarıda. Böyle şeyler diye niye hep yapıyorsun bunu? Ben biraz daha bahçe ol. Al. Al bunu da al. İnşallah ileride çocukların da sana böyle davranır da anlarsın. Evet, tam tamam, kızma kızma hadi ver. Baba bu ne? Para. Çok mu şaşırdın ilk defa mı görüyorsun? Baba teorik olarak doğru. Para da yani hiçbir şey yetmez. Bu gözünü senin biraz daha ver. Bu ya, ne ya? Ya lira yeter sana. Biraz da babaannenden iste. Ben başka vermem. <laughs> Babaanneciğim canım benim. Biraz da sen versene hani. Ne bu anladım ben bu işten o kadar beddua ettik gene ben para veriyorum al al hadi git. Evet Meltem Hanım nasıl geçti bu hafta? Bu hafta çok rahat geçti bütün diyet listesine uydum. Tebrikler. Bir liste alabilir miyim sizden? Tabi hemen ben listeyi vereyim. Şurada bir saniye nerede bu? Şey o arkadaşımın çikolatası benim değil. Siz müzisyendiniz değil mi? Evet, müzisyenim. Pozisyen. Beni takip edin. Buyurun şarkınızı söyleyin. Ben yalancı bir obezim Ha tabii 14 Şubat sen de yaptın planı Dilara. Tamam. iyi eğlenceler size. Hoşça kal. Birini bulmam lazım. Ne kadar kaldı? 4 dakika. Ulan su gibi akıyor. Hadi ya. 4 dakika var ya. Hadi birini bulmam lazım. Hadi Banu. Alo Banu. Yapma be. Deriz ne haber? Tamam. Yapma Deniz izin alırız babandan hadi. Ha, yalnız geçirmek istiyorsun. E, Ebru beraber yalnız geçirelim. Ha, Ceren akşam bir şeyler yapalım diyorum ya. Gezbiyen oldu. Ya kızım sen nasıl sevgili yaparsın? Senin kafan yok. Nasıl buldun? 10, 9, bitti abi. Bitti artık. Yok abi. Zaman doldu. Bu sene de yalnız kaldık sevgililer gününde. Aha Aydan arıyor. Efendim Aydan. Enes naber? Ee, Aykut ben. Enes değil. Aa pardon yanlışlıkla oldu Aykut. Enes'e rüştüm. Arada harf tutmuyor ben. Nasıl ya? Bilerek yap. Kendim sıfırlarım daha iyi olur. Hoş geldin hayatım. O ne? Ne o? Ne saklıyorsun arkanda? Ne? ne o? Sürpriz! Doğum günün kutlu olsun hayatım. Nice ya yaşıyorum. çok salaksın. Ver o bakayım. Hayatım ben geldim. <gülüyor> <gülüyor> tamam. Açık kapıyı polis geldi. Açık Allah neden öldürdü. Komiserim yüz kez söyledim ben bir şey yapmadım yemin ederim geldim de evde yatıyorum. Neden bıçakladın? Ya ben öyle bir şey yapmadım hayır. Ya, ya çıldıracağım Allah'ım ya. <laughs> Sana müebbet hapsine karar verdim. Müebbet Hakim Bey ben bir şey yapmadım ne müebbeti Allah'ım. Belki de Şubat'ta doğmak <laughs> suçtu. <suçluyum>. Ne? Sevgili sizi bir <laughs> Lan bak <laughs> ben <beraber, gülüyor> bak böyle sütle. Geri Gerizekalı. Aç sen şunu. Salak salak işler yapayım. Vallahi güzel, ince. Özellikleri ne bunun peki? Tabii efendim ben sizin için sıralayayım. Enkor özelliğiyle birlikte ısınma problemi ortadan kalktı. Aynı zamanda 4 çekirdekli anamedya işlemcisi var. 16 GB RAM DDR2 ve 4 GB 1333 MHz'e kadar da bir ekran kartı. Power supply 650 Watt'a kadar da bir dayanıklılık sergiliyor. Of abi çok iyi ya. Baba bak aynı zamanda bunun içinde 1 TB VD Black ve MI4488 MDI-TD video var yani. Bunu kaçırmayalım. Süper değil mi sence de yani? Değil mi? Allah <laughs> Allah. Tamam alıyoruz, babam alalım dedi. Sultan Hanım, neden evlenmediniz? Ya biraz talipler konusunda şanssızım herhalde. Ben programa 20 yaşında geldim, şu anda 43 yaşındayım. Hani şair diyor ya, Umut Fakir'in ekmeği yer. Belki bir sezon sonra. Ay ata mı diyordu onu, ata sözü. Aslında buradaki diğer adaylara göre inanılmaz farklı özelliklerim var. Balık burcuyum mesela. Sadece bir tane. Mesela NASA'dan bir talebim geldi. Mariner 3 projesinde çalışmış. Ama dedim uzay falan şimdi aklı havada olur ben kabul ediyorum. Yani moleküler biyolog geldi. Ee, ama mesela aylık gelir 800 Ama ben farelerden falan çok korkarım. O yüzden dedim o da olmaz yani. Evde hayvan besleyemem. Bir de benim ailem çok tutucu. Biz 13 kardeşiz 12 abim var. Hı hı, beşinciyim ben. Bir de 4 küçük abim var. Ha, bazen umudum kırılıyor açıkçası. Bu saatten sonra beni kim sevsin. Hani yazın mesela program tatile gidiyor ama ben belki bir talip gelir falan diye burada kalıyorum tek başıma. evlenirsem de stüdyoda de yaşamak isterim açıkçası. Mesela bir de çok salındır. Mesela geçen program burada Kemalettin amca var. 86 yaşında geçen Apache dansı oynarken kalça kemiğini kırdı. Bir tek ben ziyaretine gittim. Sevgililer günü kutlu olsun bir tanem. Al. Bu da hediyen. Umarım daha nicelerini görürüz. Yapma be. Çok teşekkür ederim hayatım. Kutlu olsun. Oha, sıçtık. En sevdiğim saati almışsın. Güle güle kullan <laughs> Sen bana ne aldın? Ne aldın? Hadi versene. Ne aldın? Ne? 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 ne nerede? Ben sana... Şöyle yapalım hemen. Bu buraya. Şapkayı tak, ver müziği. Ben seni sadece yılın bir günü değil, her gün hatırlarım. Çünkü sen benim sevgilimsin. 14 Şubat gibi kapitalizme hizmet eden bu kokuşmuş düzene sana hediye alarak katkı sağlamadım. Benimle gurur duymalısın. Lol Ne? Ne? Unuttum değil mi? unuttum. Evet unuttum özür dilerim. Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 386. dersimizde yine neyden ses çıkartmayı deneyeceğiz öğrencimle birlikte. Bilal'im bak beni yine çileden çıkartma tamam mı? Hazırla neyini? Aşk ile, huşu ile üfle. Aşk ile, huşu ile Bak evladım, bir sevgiliyle konuşurmuş gibi üfle. Aşk ile. Dava! Hu de! Alkol metreyi mi üflüyor ha? Düzgünce. Hu desin alet. Tamam Yavrum. hocam kızmayın. Hı. Hı. Hocam başım döndü. Yavrum, bak Mevlana seni görse döne döne bir <laughs> koyar var ya bak çıldırtma beni. Çıkar şu sesi <laughs> Hocam bak, tansiyonum ben... düştü bırakayım biraz. Kesin değilsem tevhidin de böyle öğrencisi vardı ondan alkolik oldu adam. Bak beni çıldırtma ağzın yüzde kısmı dışa bakacak şekilde. Dudak çapı buraya. Bak. Üfle <laughs> <Yükleme. gülüyor> lan! <Çocuklar. gülüyor> Komşum yeni taşındık daha interneti de bağlatamadık da şu wireless şifresi bir 3-5 günlüğüne rica edecektim senden. Yok abi. ben internetin şifresini bilmem. Bizim oğlan biliyordur. O da dışarıda bir saate gelir. İsterseniz tekrar gelin. Ben bir saat sonra geleyim o zaman. İyi akşamlar. Allah iyi akşamlar. Buyurun. Yenge hanım oğlan geldi mi? Daha gelmedi ama bir saat sonra gelir. Ya şu valinin şifresini soracaktım da ben. Siz biliyor musunuz? Evet. Ben şifreyi ben de bilmiyorum. Bilsem söyleyeyim ama. Öyle yapalım madem. Ben bir saat sonra uğrarım. İyi akşamlar. Oldu. İyi akşamlar. Hoşçakalın. Buyurun merhaba. Ah geldi mi? Evladım şu valinin şifresini söylesene. Not alayım ben. Nedir? Yok ben bilmiyorum şifreyi. Hayır. Nasıl bilmiyorsun yavrum? Annem baban senin bildiğini söyledi. Allah belanı versin ben biliyorum. şifreyi bana bir şey sormayın. Allah Allah. Adam anlayacak. E kim biliyor o zaman ya? Şifreyi vermeyeceğiz. Ne olursa olsun vermeyeceğiz. Hiler yazmış. Ne haber? senden. Ya anında cevap veriyorum. Nereye kaybolmuş olabilirsin Allah aşkına ya? Yaklaşın sevgili sanatseverler. Buyurun buyurun. Evet, müzemizin en çok ziyaret edilen bölümüne geldik. Rodin'in Düşünen Adam heykeli. Şu gerçekçiliğe, çaresizliğin o kabız döngüsündeki dramaya bir bakın. Bir yanıt arıyor. Ama mesaja değil, anında cevap verdiği halde neden bu kadar geciktiğine bir yanıt arıyor. Belki de bir heykel bu kadar sabırlı olabilirdi. İyidir neredesin? Evdeyim. Bak ya yine Allah'ım bekle görüldü oluyor. Buyur biz bir devam edelim. Sen iyi Zühre Hanım neler hissediyorsunuz? Çok zor bir şey yani. <laughs> bunun ne yaşamak şuna bakın ben de anlamadım ki ben normal instagrama böyle nargile dumanlı video atıyordum yani başka bir şey yoktu <laughs> evet el fakir hastalığıymış bu haftada 7 kez falan gidiyoruz nargile kafeye işte bir gün hesabı ödedik kalktık ama bir baktım hala ağzımdan duman geliyor yani o günden beri böyle tedavisi de yokmuş <gülüyor> <gülüyor> Yok, öksürdüm gıcık oldu. çok dalga konusu oldum. Arkadaşlarım bana smoke falan diyorlar yani. Hayatımı da çok kötü etkiliyor. Mesela hava soğuk mu diye şöyle bir Havu yapıyorum ama duman çıktığı için hep soğukmuş gibi geliyor. Yanımda hırkayı gezdirmek zorunda kalıyorum. Ben... Evet Klaus Bey, sizi dinliyoruz. Mutlu, mutlu bir kadın. Kadınlar güldür maa çiçektir. İşte mottomuz bu. İstenen erkeği yapabiliyoruz. Siparişte her şey. Tabi biraz tuzdu yani. Yaptığım işlerden bir iki tane göstereyim. Kim Kanye West ya da XQ861 laboratuvardaki adı Kim Kardashian'ın siparişi. E öyle popoya böyle. Mesela Brad Pitt diye tanınan SK217 erkek modeli Angelina Jolie'nin siparişi. Ama update'ini yaptırmadığı için sıkılmış olmalı ki ayrıldılar. Sadece bir kez Türk bir müşteriye karşı başarısız oldum. Hanife Hanım geldi kriterleri yazdı. Mesela zincir beyaz olsun demiş. Düşündük ve bir Michael Jackson yapıp Zuhal Topal'ın programına gönderdik. Onunla çay bile içmedi sırf burnunu beğenmediği için. Öyle adamı yaptık. Ayıp ya. Bari çay içeyim.